Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Yine bir Şampiyonlar Ligi özel programında karşınızdayım. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçlarını aktarıyorum hemen. Bayern Münih, Real Madrid, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain. Yani bu tip maçlarda yarı final, özellikle finale çok yaklaşmışken maçların favorisi olmaz, herkes bildiği gibi. Zaten istatistikte yani çok yok. Baktığımda da Bayern Münih son maçında kendi evinde oynadı. Şampiyonlar Ligi son maçında 8 tane korner atmış. Real Madrid Manchester City deplasmanında çok korner yedi ama sadece bir korner attı. Bu yüzden biz bu maç için 9.5 alt korner olacağını düşünüyoruz. Aynı şekilde Almanya'dayız. Dortmund, Paris Saint-Germain. Yine bu maçın favorisi yok. Her şey olabilir. Dortmund kendi evinde çok iyi oynuyor. Ve son kendi evinde oynadığı maçta 6 tane korner atmış. Paris Saint-Germain'de Barcelona deplasmanında kazanmak için oynadığı için 9 tane korner atmış. Ama bu maçın özellikle Paris Saint-Germain tarafından biraz daha tartacağını düşünüyoruz ve bu maç için de 9.5 alt korner olacağını düşünüyoruz. Zaten bugün programımızda iki maç var. Şampiyonlar Ligi artık sona yaklaşıyor. Bu yüzden de iki maça da güveniyoruz ve sizlere kuponlarınıza iki maçı da yazmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bugün yine benden bu kadar. Yarın yine 19.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.